Bu asgari ücret. Bunu iki bin yirmi üçte üç ay gezdiren, iki bin iki ile iki bin yirmi dördü karşılaştıran, sokak sokak gezen örgütüme, onunla bir çalışan grubumuza teşekkür ediyorum. Ama asla durmayacağız. Bakın, verdiği asgari ücret, geçen seneki o kötü on yedi bin iki liralık asgari ücret, geçen Ocak'ta beş çeyrek altın alırken bugün dört buçuk çeyrek altın alıyor. Kayıp yarım çeyrek altın. Bakın, geçen yıl asgari ücretlinin en çok canının yandığı, enflasyon artacak diye bir kuruş zam yapmadıkları, on yedi bin iki liralık asgari ücretle bir yıl geçinmeye zorladıkları, Aralık geldiğinde Ocak parasıyla on yedi bin liranın dokuz bin liralara düştüğü asgari ücreti geçen sene beş çeyrek altın alıyordu. Bugün verdiği yirmi iki bin yüz dört lira dört buçuk çeyrek altın alıyor. Cumhuriyet tarihinde ilk kez devlet aldığı bir kararla zam günü cebe para koymak yerine cepten para çalmıştır. Yarım çeyrek altın iki bin beş yüz liradır. Her asgari ücretlinin bir sene öncesine göre bile kaybıdır. Geçen sene beğenmediğimiz, haklı olarak isyan ettiğimiz on yedi bin lira asgari ücret elli yedi kilo dana kıyma alıyordu. Bu sene yirmi iki bin lira asgari ücret otuz yedi bin kilo dana kıyma alıyor. Dana kıyma üzerinden yirmi kilosunu çaldılar asgari ücretlinin. Çok sevdiği simit hesabında geçen ocağın asgari ücreti geçen ocakta bin yedi yüz simit alırken bu senenin asgari ücreti bu ocakta bin dört yüz yetmiş simit alabiliyor. iki yüz otuz simit parası kayıp. Diğer taraftan en az bu kadar, hatta bağrı daha yanık bir grup var. O da emekli maaşı, en düşük emekli maaşının geldiği nokta. iki bin iki yılında sekiz çeyrek altın alan emekli maaşı bu seneki yapılmayan, aslında üzerine hiç vazife olmayan, yetkisi olmayan, haksız ve hadsiz bakanın on dört bin beş yüz, on dört bin dört yüz küsür lira yapıyoruz dediği en düşük emekli maaşı bu hafta mecliste görüşülecek. Dedikleri rakam olduğunda üç çeyrek altını zor alıyor. üç çeyrek altın on beş bin lira, on dört bin beş yüz verelim diyorlar. Emeklinin Tayyip Erdoğan'ı İktidarda tutma maliyeti ayda beş çeyrek. Beğenmedikleri Ecevit hükümeti, koalisyon hükümeti sekiz çeyrek veriyordu. O günkü hesapla bir buçuk asgari ücrette en düşük emekli maaşı. Bugünkü kötü hesapla otuz üç bin lira olması lazım. on iki bin beş yüz lira veriyor. elli yedi kilo dana kıyma alabilen emekliye yirmi dört kilo dana kıyma parası veriyorlar. otuz üç kilo kayıp. bin iki yüz seksen beş simit alabilen emekliye dokuz yüz altmış dört simit parası veriyorlar. üç yüz yirmi bir simit kayıp. Ve rakam böyleyken, hal böyleyken halen daha bana diyor ki bırak diyor kasap kasap, sarraf sarraf gezip hesap yapmayı, şuna cevap ver, buna cevap ver. Tayyip Bey, madem öyle söyledin, gel sen önce şuna cevap ver. Ben dedim ki Tayyip Bey, sen salon adamı oldun. Sıcak seviyorsun. Biz eksi on yedide miting yapıyoruz emeklilerle. Sen sıcaktan bize sövüyorsun. Pazara gidebiliyor musun dedim. Yok. Çarşıya çıkıyor musun? Yok. Sokakta var mısın? Yok. Size soruyorum. Tayyip Bey pazara gidebilir mi? Bakın gider. Ne zaman gitmiş ben çok merak ettim. Ben dedim pazara gidemezsin. Bana diyor ki, hatta sınıf arkadaşı İstanbul'da dedi ki Erdoğan bu pazara gelemez. Vallahi videosu var. Adı belli, cismi belli. Benim diyor sınıf arkadaşım bu pazara gelemez diyor. O da diyor ki ben her zaman halkın arasındayım, pazardayım. Özgür Özel beni pazara davet etmiş. Onunla harcayacak zamanım yok. Ben benle gel demedim. Bir çık dedim. Diyor ki hep pazardayım. Dedim ki arkadaşlara bir bakın bir yıl önce çıkmamış. Üç yok. Beş yok. On yıl yok. Ya bulun ya dedim. Mutlaka bir pazara çıkmışlığı vardır. Bu meclisin foto muhabiri Üstad Mustafa İstemi bir fotoğraf paylaştı. Tayyip Bey yirmi bir yıl önce pazara çıkmış. yirmi bir yıl önce. Bakın yirmi bir yıl önce haberin altında filede yazanlar var. Pazardan bir kilo çilek almış, iki kilo salatalık, üç koli yumurta, bir kilo kayısı, iki kilo soğan, beş kilo karpuz, on tane simit almış. Ne ödemiş o gün? yirmi dokuz lira doksan kuruş.
Bugün aynı file, aynı file, aynı pazara gittik, fiyatlara baktık, o fileyi hesapladık. bin kırk dört lira. yirmi bir yıl önce kendi başbakanlığının başında yirmi dokuz lira doksan kuruş, otuz liraya dolan file yirmi bir yılda kırk kat zamlanmış. kırk kat. Tayyip Erdoğan'ın pazardayım dediği bu. Onu pazara çıkamaz diyenler biliyorlar yirmi yılda pazarın kırk kat zamlandığını, o yüzden gelemezsin diyorlar. Şimdi Sayın Erdoğan'a soruyorum. Geçen sefer gel beraber gidelim dememiştim, öyle anlamışsın. Var mısın yirmi bir yıl önceki fileyi ben tutayım sen doldur, hesabı birlikte yapalım. Pazara çıkacak yüzün kalmış mı bir görelim hep beraber. O yüzden öyle bir noktadayız ki artık mızrak çuvala sığmıyor. Hani gel tartışalım diyeceğim, yapacak hali yok. Rakamlar ortada. Diyor ki benim sırtımda küfe var. Özgür Bey'in sırtında küfe yok ki diyor. Küfe dediği milletin verdiği yetki. Sen millete giderken hayat pahalılığını düşüneceğim. Verin yetkiyi, döviz nasıl düşürülür? Enflasyon nasıl düşürülür? Hayat pahalılığıyla nasıl mücadele edilir dedin. Milletten ikinci turda ittire kaktıra bir sürü pazarlıkla, anlaşmayla ama en sonunda milletin takdiriyle millet küfeyi senin sırtına verdi. Şimdi taşıyamam diyor. Şimdi ona emekli, asgari ücretli, çiftçi, esnaf ağır geliyor. Ama yük taşımada öyle hani yaşından bilmem neden derdi yok. Yükün ne olduğuna bağlı olarak senden benden kuvvetli. Örneğin bu sene büyük şirketlerin, ki kırk üç büyük şirket var. Yol yapan, havaalanı yapan, hastane yapan, köprü yapan, geçit yapan, bu kırk üç büyük şirketin otuz yedisi sıfır lira vergi verdi. kırk haramiler sıfır lira. Beşli çete sıfır lira vergi verdi. Ama Erdoğan onlar için Yine bütçeye yedi yüz bir milyar lira para koydu. Vazgeçilecek kurumlar vergisi karşılığı. Bunlara verilecek destekler, teşvikler ya da ödemesi gerektiği halde silinecek vergileri için yedi yüz bir milyar. Bu salondaki emeklilerin yetmez. Türkiye'deki bütün emeklilerin maaşlarını bir asgari ücret yapmak için bu senenin rakamlarıyla en kaba saba hesaplandığında en çok dört yüz milyar para lazım. Türkiye'deki bütün emekliler bir yana, onun kırk haramiler bir yana. Onlara bulduğunun yarısını size bulmuyor. Ayrıca, ayrıca asgari ücrette bugün yirmi iki bin lira yaptı. Biz yirmi dörde göre hesaplamıştık. yirmi dört de yapmadı, yirmi iki yaptı. Üzerine her bir S G K'lı için işverene bir ile on arasında olana sekiz bin lira teşvik verse, yani asgari ücret net üzerinden kabaca alana otuz, verene yirmi iki olsa bunun maliyeti üç yüz milyar lira bu sene. O dört yüzün üstüne üç yüzü de koy, bütün emekliler ve bütün asgari ücretlilerin yüzünün gülmesi için lazım olan parayı sadece zengin müteahhitler için ayırıyor. O yüzden para yok, imkan yok, küfe ağır, taşıyamıyorum, küfe sende değil bende demeye gerek yok. Bugün bunun üstüne bir nokta sekiz trilyon kur korumalı mevduatı da koyunca iki buçuk trilyon liraya emeklisi, çalışanı, bunun yanında alamadıkları desteklemeleri alacak olan Rize'deki çaycısı kanunda denenin beşte birini koymuş. Ordu'daki fındık üreticisi, Gaziantep'teki fıstık üreticisi, Manisa'nın üzümcüsü, Trakya'nın ve İç Anadolu'nun buğday üreticisi, Çukurova'nın pamuk üreticisi, hepsinin istediğini versen, esnafın tarım kredi olan, esnafın esnaf kefaleti olan borçlarının bütün faizlerini silsen, Türkiye'deki kişilere ait kredi kartlarının belli bir yere elli bin liraya kadarkilerin tüm faizlerini silsen, yıllara bölsen bu para etmiyor. O yüzden bu ülkenin parası var, bu milletin parası var ama arkasında duracak bir cumhurbaşkanı yok. Zenginlerin tarafında duran, garibana sırtını dönen bir cumhurbaşkanı var. Sorun burada.
Utanarak ifade etmem gereken bir diğer husus. Ben İstanbul'da pazar gezerken arkada biri var dediler. Engelli arabasında bir kardeşim, onu iten yaşlı annesi. Her şeyi konuşuyorsun dedi. Engelli maaşını da konuş. Türkiye'nin neresine gitsem bakım ücreti, engelli maaşları, yaşlılık ücretleri konuşuluyor. Ve şu anda utanarak ve özür dileyerek söylüyorum. Yaşlılık aylığı dört yüz seksen üç lira zamla dört bin altı yüz altmış dört lira olmuş. Biz yirmi iki bine isyan ediyoruz ki etmeliyiz. on dört bine isyan ediyoruz, etmeliyiz. Yaşlı aylığı kimler alıyor biliyorsun? Kara kuru teyzem alıyor evde tek başına. Sobaya atacak o kömürü bırak, odunu bırak, karton topluyor. Kara kuru bir teyze alıyor. İki bastonla yürüyemeyen amcam alıyor bunu. dört yüz seksen üç lira arttırmış, dört bin altı yüz altmış dört lira olmuş. Günlük yaptığı zam on altı lira. Yüzde kırk ile altmış dokuz arası engelli maaşı üç yüz seksen beş lira arttırdı. üç bin yedi yüz yirmi üç lira oldu. Günlük zam on iki lira. Dul ve yetim aylığı ki bu para birden çok olunca bölüne bölüne parçalanıyor. altı yüz on yedi lira artışla üç bin altı yüz kırk yedi lira olmuş. Günlük artış yirmi lira. İnsanlara bir günde bir simit parası artış yapmış. Oysa elektriğe, doğalgaza, suya ve iğneden ipliğe her şeye gelen zamlar ortada. Ekmeğe yüzde yirmi beş zam geldi. Ekmeğe yüzde yirmi beş. Ekmek zammını telafi etmiyor yaptığı günlük zam. Ama maalesef ve maalesef bunların ortaya koydukları tablo muhalefet partisi liderinin her ne kadar gelecek seçimlerde iktidarı almaya hazırlansak da bu konularda kaynak ortada olsa da demin söylediğim benim bile söylerken yüzümü kızartıyor. Bu zammı ben söylemeye utanıyorum. Sen dinlemeye utanıyorsun. Bunlar bu sefalet parasını yaşlımıza, engellimize reva görmeye utanmıyorlar. Yazıklar olsun.